Arkadaşlar, bu benim ses olarak, yani ses kaydettiğim ilk videom olacak. Bugün dedim ki neden şöyle bir seriye başlamayayım. Burada gördüğünüz üzere çift hesaplaşma günün adayları var. Bunu deneyeceğiz. Ve bunda like atacağız, dislike atacağız. İşte buradaki yapılan modlara bakacağız. Ve bu arada şu yeni şey de çok güzel. Ben bunun için <laughs> seviyorum Mega Kumbara'yı ama
Neredeyse hiç kimse kasmıyor yani.
Şu an toplam kaç tane şeyimiz var? 22. Wow.
Yok.
22 zaferimiz var. Kaç tane? 6 tane de şu anlık şeyimiz var. Neyse, konuyu uzatmadan, ben çok uzun konuşurum. <laughs> Konuyu uzatmadan videoya geçelim. Şöyle artık arkadaşlar, shorts neredeyse sadece Arda Shorts'u atmaya karar verdim. Video olarak da günlük bu videolardan atacağım. Bu videoları çekip atacağım yani. Hadi bakalım, çift hesaplaşma bugün numarayı ve bakalım. Evet. Neden Edgar aldım bilmiyorum. Edgar'la çok iyi oynamam yani. Gümüş ikiyim ama Edgar'la o kadar da iyi oynamam. Neyse. Bu arada kedilerim şu an yanımda. Üzüm ve Çilek. Neyse, hadi bakalım. Şu an birilerini arıyoruz takım arkadaşlarıyla. Ben böyle yani şey duran takım arkadaşlarım çok. Yes, aldım. Ama işte bu tarz takım arkadaşlarına çok gıcık oluyorum. Güçsüz karakter seçiyorlar ve üstüne çift hesaplaşmaya girip iki kişi birden zarar veriyorlar. Burada kalkan olarak kullanacağım. Evet, öldüm. Geçmiş olsun, kaybettik bence ya. B ile çift hesaplaşmadasınız. Ve kaçıncı seviye bilmiyorum. 7 seviyeden ilk. 8 falan seviyeden ilk. 9 seviye bile olabilir. Her neyse, abarttım. Niye konuşmayayım. Ve tek kaldınız. Neyse, geri geldim. Şaka mı? Geldiğim geri bir geri gittim. Ya. Bekle, aferin. Bir ilk defa mantıklı bir şey yaptı şu an. Ama şu an hareket etse çok iyi olacak. Uçta dursun mesela. Benim
I could do this if I wanted to.
Orada bir şey mi ya? Hiç fark etmemişim. Tekrar bastım çünkü Edgar'ın 16 yükü var. Aha! Çift hesaplaşma. Hesaplaşma. Ha, tamam, öldük, öldük, öldük. Tahmin etmiştim zaten. Tahmin etmek de kelime. Emindim. Şey var ya. İşte Fitnat'ın şey dedim. Bunu ben sevdim ya. Normal klasik bir harita. Güzel. Hadi bakalım. İlk canlı, ilk yayında şey açışım. Abi çıkmadı ya. Çıksaydı sevinirdim ama. Ya ben diyorum ki elmas biriktireceğim, biriktireceğim. Hadi bakalım o zaman devam edelim ama savaşı değiştirsem mi diye düşünüyorum. Ben savaşı değiştirip değiştirmeyeceğime karar vereyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, Piper aldım. Piper'ın da ünvan diyorum şeyini kasıyorum bu aralar. Hem güzel bir tercih olur. O zaman geçelim. Buraları neden kestiğimi sorarsanız. Abo, bence bu dislike. Bence bu direkt dislike. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Dislike ne? Dislike ya, dislike. Dislike. Bu böyle bir şey olabilir mi sizce? Dislike. Arkadaşlar hemen dislike'ımı basıyorum ve devam ediyorum. Bu arada kostüm aldım, nasıl? Şeyde kararsız Kelebek Piper'ımı bunu mu alsam diye kararsız kalmıştım. Fakat arkadaşım da zaten Kelebek Piper olduğu için ben dedim bir değişiklik olsun. Falcı Piper alayım. Çünkü bu da çok tatlı. Oo. Kelebek Piper çok güzel. Bu arada üç arkadaş şey yaptık resmen. Birimizde Bayraktar Piper var. Birimizde Falcı Piper. O da benim. Birimizde de Kelebek Piper var. Bu da efsaneviden çıktı. Ender yani. Efsaneden çıkan Max şey bana. Her neyse, abartmayalım. Hadi bakalım geçelim. İnşallah bu seferki harita beni kansere sokmaz.
Yani dislike atmaya şey yapma.
Ben niye konuşamıyorum bugün ya? Neyse. Bu fena değil gibi ya. Şu anlık. Bilmiyorum. Yani sizce şu anlık nasıl? Aa. Dynamike. Aa, öldüm. Kamera arkası çekeceğim diye öldüm ya.
Neyse, güzel bir kamera arkası oldu.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere gene öldüm. Hadi geri geleyim, geri geleyim. Geldim. Oo, hesaplaşma oldu, hesaplaşma oldu. Ben bu haritada nasıl yeneyim? Evet.
Dislike bas. Yani, kaybettim diye dislike de basmayayım hadi. İyi. Ben kaybettim sadece bakalım. İyi. Evet. Arkadaşlar, son bir maça daha girelim. Sonrasında da şey yaparız. İşte kapatıyorum çünkü 7 dakika oldu kamera arkaları birlikte. Her neyse, hadi. Boş boğaz yapmayalım. Yükleniyor şu an. İnşallah güzel bir şey çıkar ya harita. Önce
Lütfen ya, güzel bir şey çıksın.
Abi bu bildiğin normal harita. Hayır, bir tur daha oynayacağım. Bu bildiğiniz harita çünkü. Zaten kesiklerle birlikte bir iki dakika falan eksilir. Bir tur daha oynayacağım çünkü arkadaşlar bu bildiğiniz harita. Normal harita yani. Ya şey gibi diğer şunun gibi olmasın ama bu kadar da sade olmasın yani. İnsanın canı sıkılır bu haritada. Allah. Çok küçük oluyorum şeye ya. Abi tek kaldım, tek kaldım. Kurtulmayı başardım. <laughs> Kurtulmayı başardım. Kapatıyorum. Öldürecek resmen ya. Oynayamıyorum. Bu ne? Öldük. Öldük. Evet arkadaşlar, kaybettik fakat ben güzel. Kaybettik ama yine de işte eğlenmeye çalıştık. Ve bir tane daha yapacağım çünkü çok normal bir harita oldu bu. O zaman oynayalım. Ne e e. Evet.
İki günlüğüne video hasretinden kurtulmuş olacağım. Oley.
Bu olmadı. Bu round olmadı. Ay, kayıtta mıyım? Hayır. Ya bu da sanki normal haritalara benzedi ama diğerinden biraz.
Sugar and spice.
Neyse, hadi bakalım. Şansımıza. Kazanırsak bir tane daha çekmiyorum. Çünkü ben artık yani yoruldum. Çekerken yoruldum ya. İnsan oyunu oynarken yoruluyor.
Bitti. Bitti, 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 bitti.
Hadi. Hızlı. 4, 3, 2, 1. Ha ha, şey var. Oy. Süper oldu.
Canını geberttik ve şunu da bir türlü öldüremedim ya. Gel buraya korkak. Aldım aldım aldım. Hayır. Allah. Şu canını aldım. Oğlum hep benimle mi uğraşacaksın? Be. Hoş. Arkadaşlar. Ha, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Kaydı kapattım, özür dilerim. Evet arkadaşlar, kazanmak için bir round daha çekmiyorum ve beğenip bitiriyoruz. Bence çok güzel bir video oldu. Siz beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını isterseniz kamera arkaslarının da 2 gün eğer tutarsa tutmazsa bakacağız. Eğer tutarsa o zaman bakabiliriz. Neyse hadi öptüm. Zamanınızı çalmayalım. Şu an gerçekten kalp yapıyorum ama siz görmüyorsunuz. Öptüm. Bye.